Kaptan, güzel bir galibiyet aldınız. Neler söyleyeceksiniz?
Valla güzel maçtı. Hakikaten çok zevkli maçtı. Arkadaşlar yani hiçbir pozisyonda böyle hırgür çıkmadı. Tebrik ediyorum arkadaşları. Ya ben bu tür takımlarla oynadığımız, ya bu takım bu tür takımlarla inan tebrik etmeden hani röportajı kesinlikle bitirmek istemiyorum. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Takımın ismini de söyleyelim hocam burada.
Bitlis Gençlik arkadaşlar.
Teşekkürler.
Pırıl pırıl top oynadılar. Bizim kendi takım arkadaşlarım diyorum her geçen gün daha iyiye gidiyoruz diye. Bugün daha da iyiydik. Tanju arkadaşımız katıldı.
Yeni bir arkadaşımız evet.
Evet, Tanju yeni transferimiz. Takımımızı güç kattı. Bundan sonra böyle sağlam sağlam adımlarla şımarmadan ya biz topumuzu oynuyoruz. Maksat bu, zevk almaya çalışıyoruz. Karşı rakip de sert oynamayıp da düzgün maç oldu mu keyif aldığımız zaman bizden mutlusu yok. Kendi takım arkadaşlarıma tebrik ediyorum.
Karşı takım.
Demir hocam sağ olsun bugün dört dörtlük maç yönetti hakikaten. Karşı taraf olsun, bize çaldığı düdükler olsun. Teşekkür ediyorum. Bugün maçın kahramanı Coşkun Ustam'dı.
Estağfurullah. Takım olarak.
Ya takım olarak iyiyiz ama bugünkü kahramanımız Coşkun Ustam'dı. O da bir şeyler
Teşekkür ederim kaptan.
Peki hocam,
Teşekkür ederim.
söylesin istiyorum mutlaka.
rakipbul hakkında ne söyleyeceksiniz?
Coşkun Ustam biraz konuşsun bir takım hakkında, şu kendi hakkında bir şeyler.
Valla bugünkü maçı iki takımı da tebrik ederim yani. Rakipbul için de çok güzel maçlar. Yani şu anda da dişimize göre bir takım çıkmadı ama inşallah ilerleyen zamanda bir takımla güzel bir maç oynarız diye düşünüyorum. Ama tabii ki bugünkü maçta güzeldi tabii. İki takımı da tebrik ederim yani.
Teşekkürler hocam.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi akşamlar.